Herkese merhaba. Çok konuşulan ama az bilinen bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Karma konusu. Karma aslında ilâhi adalet demek. Evrenin bir kanunudur. Yaptığın her şeyin karşılığını görmektir. İyi ya da kötü hiç fark etmez. Hepsinin karşılığını görürsün. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin denilir. Aynı zamanda ektiğini biçersin. İşte bu karmanın açıklayıcı en önemli atasözlerinden ikisidir. Doğaya karşı yaptıklarımız, insana karşı yaptıklarımız, hayvanlarla yaptığımız davranışlar hepsi aslında bunun içerisine giriyor. Önemli altını çizmek gerekiyor ki yalan söylüyorsanız bir gün size birileri yalan söyleyecektir. Birilerini kandırıyorsanız birileri de bir gün sizi kandıracaktır. Birilerine iyilik yapıyorsanız o iyiliği mutlaka birilerinden göreceksinizdir. O yüzden de yapacağımız her davranışın bir sonucu, bir bedeli olduğunu bilmek çok önemli hepimiz için. İnsanın 4D denilen bir kuralı var. İnsanda 4D denilen bir kural var. Nedir bu 4D kuralı derseniz, birincisi önce düşünce gelir. Düşüncenin arkasından duygu gelir. Duygunun arkasından bir davranış gelir. Davranışın arkasından durum yani olay gerçekleşir. Ve bu bir döngüdür. Sürekli bu şekilde devam eder. Eğer düşüncelerimizi değiştirirsek duygularımızı değiştirmiş oluruz. Duygularımız değiştiğinde davranışlarımız değişmiş olur. Davranışlarımızı değiştirdiğimizde de durum yani olay değişir. Karma olayındaki en önemli nokta bizim öğrenmemiz gereken konulardır. Aslında karma temizliği denilen şey başımıza gelen olayları anlamak, anladığımızı da hayata geçirebilmektir. Hepimizin birer karması mutlaka var. O yüzden bu dünya üzerindeyiz. Öğrenmemiz gereken pek çok şey var. Ailemizi aslında biz seçiyoruz. Yaşayacağımız pek çok konuyu yaptığımız şeylerin sonucunda görüyoruz. O yüzden de Bumerang gibi yaptığın her şey bir gün sana geri döner. O yüzden de karmaya çok dikkat etmek gerekir. Çünkü ilahi adalet tıkır tıkır çalışıyor. Hepimize iyi ve güzel şeyler diliyorum. Hepimizin iyilik ettiği, iyi şeyler yaptığımız bir dünya diliyorum hepimiz için. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.